Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda mevsimlerin oluşumu ile alakalı sorular çözeceğiz. Evet, sorumuza bakıyoruz. Dünyanın yirmi üç derece yirmi yedi dakika eksen eğikliğine sahip olması güneş ışınlarının dünya üzerine geliş açısını etkiler. Dünya güneş etrafında dolandıkça farklı yarımkürelerde gece gündüz seyirlerinin değişimine yol açar. Verilen bilgilere göre Ebru öğretmen aşağıdaki etkinliği çiziyor. Çocuklar, bu etkinlik tanıdık geldi mi? Konu anlatımında bahsetmiştim hatırlarsanız. Şöyle bir şeklimiz vardı. Evet, hatırladık mı arkadaşlar? Ee, bu şekilde çocuklar e, şu güneşin e, çizili olduğu yerler dik düştüğü noktalar, tarihler. Ekvatora dik düştüğü tarihler ekinoks tarihleridir. yirmi bir Mart, yirmi üç Eylül e, şeklinde. Arkadaşlar yengeç dönencesine dik düştüğü tarihler yirmi bir Haziran olacak. Oğlak dönencesine dik düştüğü tarih biliyorsunuz yirmi bir Aralık'tır. Bunu hatırladıktan sonra şimdi sorumuza geri dönelim. Evet arkadaşlar, e, bakıyoruz. Ekvatora dik düştüğü tarih e, geceler kısalacak. Sonra yengeç dönencesine dik düştüğü tarih. Burası ne olacak? yirmi bir Haziran değil mi arkadaşlar? İkinci tarih yirmi bir Haziran olacak. Bakıyoruz, burada var. Arkadaşlar birinci tarih ne olur? Haziran'dan önceki ekinoks Mart ekinoksudur. Burası da ne olur? yirmi bir Mart olur çocuklar. E, Oğlak dönencesine dik düştüğü tarih nedir arkadaşlar? E, nedir? yirmi bir Aralık'tır. Arkadaşlar e, yengeç dönencesine dik düştüğü tarihte nedir gene? yirmi bir Haziran'dır. Bakıyoruz dörde yirmi bir Haziran diyoruz. O zaman doğru cevabımız ne olur? Doğru cevabımız Bursa olur değerli arkadaşlar. Bir diğer sorumuz arkadaşlar. Dünyanın kendi etrafında dönmesi gece ve gündüzün oluşmasına, güneş etrafında dolanması ve eksen eğikliğinin olması ise mevsimlerin oluşmasına neden oluyordu. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor çocuklar. K hareketi biliyorsunuz günlük hareket. L hareketi güneş etrafında dolanmasıdır. Yani yıllık harekettir. Evet arkadaşlar, soruyu inceliyoruz. K hareketi sayesinde yıl içinde bir bölgeye düşen güneş enerjisi miktarı değişir. Arkadaşlar K hareketi günlük harekettir. Yıl içinde dediği için yıllık hareketten bahsediyor. O yüzden Adana'yı kabul etmiyoruz. L hareketi K hareketinden daha kısa bir zaman diliminde gerçekleşir diyor. Sizce de öyle midir? Yıllık hareket daha mı kısadır günlük hareketten? Yanlış olur. C seçeneğine bakıyoruz arkadaşlar. K hareketi mevsim oluşumu diyor. Yani günlük hareket mevsim oluşumuna mı sebep olur? Hayır arkadaşlar. K hareketi olma, K hareketi olmadan gece gündüz, L hareketi olmadan da mevsimler oluşmaz. İşte bu doğru seçenektir arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız ne olur? Denizli Denizli olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar. E, Melike öğretmen mevsimler konusuyla ilgili aşağıdaki etkinliği yapıyor. Bakın gördüğünüz gibi birincisinde dik açıyla gönderiyor. İkincisinde eğik açıyla gönderiyor. Arkadaşlar eğik açıyla gönderdiğinde aydınlanma alanı bu kadar oluyor. Dik açıyla gönderdiğinde bu kadar oluyor. Buna göre hangi öğrencinin verdiği cevap doğrudur diyor arkadaşlar. Evet. Yiğit'e bakıyoruz. Güneş ışınlarının gelme açısı büyüdükçe birim alana düşen enerji miktarının daha fazla olduğunu kanıtlamak olabilir mi? Çocuklar gelme açısının büyümesi hatırlarsanız dikleşme anlamına geliyordu. Yani dik tuttuğunuz zaman, dik tuttuğunuz zaman e, ışığın düştüğü alan azalır. Ama birim alana düşen enerji artardı hatırlarsanız. O zaman bu oluyor sanki ama diğerlerini de bir kontrol edelim. Fuat, dünya güneşe yaklaştıkça birim alana düşen ısı enerjisi miktarının arttığını, arttığını kanıtlamak. Arkadaşlar güneşe yakınlık uzaklığın e, birim yüzeye düşen enerjiyle ilgisi yoktu biliyorsunuz. Birim yüzeye düşen enerji eksen eğikliği ile alakalı değil mi? Ve yıllık hareketle alakalı. O yüzden Fuat yanlış. Yakınlık uzaklığın mevsim oluşumuyla alakası yoktu hatırlarsanız. Hakan'a bakıyoruz. Güneş ışınlarının gelme açısı büyüdükçe ısı enerjisinin daha geniş alana yayıldığını kanıtlamak. Gelme açısı büyürse, büyürse dikleşir demek. E, dikleşirse daha geniş alana yayılmıyor. Aksine daha dar alana yayılıyor. Bu da yanlış. Habib'e bakıyoruz. Dünya üzerine gelen ışınların açısı küçüldükçe güneşin ısıttığı alanın daha az olduğunu kanıtlamak. Açının küçülmesi eğik açıyla gelmesi demektir. Eğik açıyla gelirse de çocuklar alan büyür bakın. Daha geniş alan olur ama burada daha az alan demiş. Bu da yanlış. Yani doğru cevabımız ne olur değerli arkadaşlar? Adana olur. Evet arkadaşlar, bir başka sorumuz. Ne diyor bakalım? Bir bölgenin yüzeyine güneş ışınları yıl boyunca hiç dik gelmemektedir. Bu bölgenin konumuyla ilgili ifadelerinden hangileri söylenebilir? Kutup dairesinde olabilir diyor. Hiç dik gelmiyor. Dönenceler üzerinde olabilir diyor. Dönenceler arasında olabilir diyor. Hemen bilgimizi hatırlayalım çocuklar. Güneş ışınları dönenceler üzerine yılda birer defa, dönenceler arasında yılda ikişer defa dik düşebiliyordu. Ama dönenceler dışında hiçbir yere dik düşmüyordu. Kutup dairesi de, kutup dairesi de dönenceler dışında olduğu için buraya dik hiçbir zaman gelmez. O yüzden birinci öncülümüzü kabul ederiz ama ikinci ve üçüncü öncülümüzde dik gelme ihtimali olduğu için kabul etmiyoruz. Yani cevabımız ne olur arkadaşlar? Adana olur.
Evet, bir başka sorumuz arkadaşlar. Ne diyor bakalım? Dünyanın günlük hareketinin sonucu gece ve gündüz oluşumu meydana gelir. Buna bağlı olarak gün içerisinde cisimlerin gölge boyunun değişimi gösterilmiştir diyor. Görselle ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz diyor arkadaşlar. Evet, bakıyoruz seçeneklerimize. Güneş ışınlarının gelme açısıyla gölge boyu ters orantılıdır diyor. Bakın doksan dereceyle geldiğinde gölge boyu sıfır oluyor. yetmiş olduğunda biraz daha uzuyor. Yani açı küçüldükçe gölge boyu uzuyor, ters orantılı. Dolayısıyla Adana doğrudur. Bursa'ya bakıyoruz. Güneş batmaya yaklaştıkça, yani eğik açıyla geldik, gelmeye başladıkça, çünkü batıya doğru gidiyor, bak, bakıyor, görüyorsunuz. Batmaya yaklaştıkça cismin gölge boyu büyümüştür. E bakıyoruz, doğru. Öğle saatlerine doğru cismin boyu gölge boyundan büyük olur. Çünkü gölge boyu gittikçe kısalır dik açıyla geleceği için. Bu da doğru olur. Güneş ışınları dönencelerin dışına düştüğü için cismin, cismin gölge boyu değişkenlik göstermektedir. Bu bilgi yanlıştır çocuklar. Hatırlarsanız dönencelerin dışına doksan dereceyle ne yapamaz? Güneş ışınları gelemez. Burada gelmiş bakın. Dolayısıyla yanlış olan cevabımız nedir? Denizli seçeneğidir kıymetli arkadaşlar. Evet, bir başka sorumuz kıymetli arkadaşlar. Bakalım ne diyor? Yıl içinde bir cismin gölge boyunun farklılık göstermesi güneş ışınlarının gelme açısıyla ilgilidir. Grafikte dünyadaki bir bölgenin gölge boyunun yıl içindeki değişimi verilmiştir. Buna göre bu cisim dünya üzerindeki hangi bölgede bulunamaz diyor. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Haziran'da gölge boyu en kısa oluyor. Demek ki bu kuzey yarımkürede bir yer. Yani bir, iki, dört olabilir ama üç olamaz değil mi arkadaşlar? Çünkü üç güney yarımkürede. O zaman ne olur cevabımız? Bursa olur.